Uzun zaman önce terk edilmiş kasabanın çıkışında Gölge Çıkmazı olarak bilinen bir sokak vardı. Bu sokak, kasaba halkı arasında bir efsane haline gelmişti. Herkes burada Reaper adında karanlık bir varlığın dolaştığını söylerdi. Reaper, geceleri ortaya çıkan, uzun ve ince, insanımsı bir yaratıktı. Karanlıkta güçlenir, ışıktan kaçardı. Onunla karşılaşan kimse geri dönmezdi. Halk, korkudan evlerinin kapılarını çift kilitler, geceleri dışarı çıkmazdı. Pencereler sıkıca kapatılır, çocuklara Reaper hikayeleri anlatılırdı. Samir, bu hikayelerin sadece bir efsane olduğunu düşünüyordu. Gerçekleri öğrenmek için cesurca bir adım atmaya karar verdi. Yanına en iyi arkadaşı Levent'i alarak bir gece Gölge Çıkmazı'na gitmeye karar verdiler. Samir, korkusuz bir şekilde, "Bunlar sadece kasaba halkının uydurduğu korku hikayeleri," diyordu. Sokak terk edilmiş ve ürkütücüydü. Derin bir sessizlik hakimdi. Hiçbir kuş sesi, hiçbir rüzgar yoktu. Yalnızca yoğun bir karanlık.